Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Forza Horizon 5 LG'ye müzikli bir şekilde merhaba. Çayınızı çorbanızı aldıysanız delirmeye hazır mısınız diyelim. Çünkü bu son zamanlarda çok fazla sinir bozucu oluyor bu oyun. Alan sola veriyor, yarış sağa veriyor. Ben de anlamıyorum. O yüzden bakalım bugün nasıl olacak müzikli bir şekilde. Hadi beraber deneyelim. Bakalım duman var mı? Dumanımız yok yine. Direkt sola gideceğim. Alana bakalım. Alan yakın, güzel. Evet, 4, 3'ler, 3'ler, 4'ler bulundu. Kalan 35 kişi, az kişi var şu anda. Ya bunu oynayacak arkadaşlar böyle aynı anda girsek çok güzel olacak. Aha duman. Çok güzel oldu da. Etrafımda çok fazla bunu satın alan arkadaş yok maalesef. Hatta hiç yok. Olsa zaten onlarla oynarım ben bir şekilde. Ya şuradan uçacağım da onu alan benden önce alan olacaktır diye düşünüyorum, biliyor musunuz? Oldu. Şurada duman var. 4 mini, 3 Ford Focus AS. Ya çok insan var ya. İnsanlardan uzak olmam lazım. Ya da şu şeyin orada beklesem daha mı iyi olur ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şu alanda. Aa duman. Bak bu yok da. Lan bir de çıkıyormuş 7, 8, 9, 10. Ya. <laughs> Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Al bunu, al al. Kaç. 3 level o adam. Şurada duman var, ona gideceğiz. Ay arkadaşlar burada 2-3 levelken hani yarışmak bana mantıksız geliyor alana yakınsak. Çünkü şu yani dumanın yanından geçiyoruz. 6-7 falan çıkıyor. Üzülüyorum yani. Şuradaki duman kaybolmazsa onu alacağım.
Adam long oldu 7 level. Ya da buldu, bilmiyorum. Biraz akıllı davransaydı o mücadeleye başlardı benimle ya. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Aa, bir duman daha çıktı. Hadi ona da bakalım. Of, paşa maşa oluyor millet. 7 oluyor. Biz hala 3'te takılıyoruz. Ve 25 kişi kaldı. Oo, güzel. Bir level attı. Şöyle alan küçüldü galiba, evet. Yeni dumanlar çıktı, güzel. Şu solda da bir duman var sanki. BMW X5 bu daha iyi. Bunu biz alalım. Şimdi şurada. Duman değilmiş. Önümde bir duman daha vardı ya. Ya yüksek olsun artık ya. Oho, 7 level buldum. Çok güzel. Gelsin hemen hemen bir kişi yenmem lazım. Neredesiniz? 22 kişi. Şunlara da bakalım ya. Çünkü olduğunu düşünmüyorum ama bir yandan bakalım. Uf. Şundan yüksek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü burada 7 level çıktı ya. Mesela. Ona, he. Oğlum 3 level Hyundai falan olan mı lan? Tamam ya. Şuradan bir çıkalım. Artık duman bakmayacağız ya. Dek gelirse artık. Acaba millet nerede şu anda? Bir şey çarpacağım. Çarpmadım. Bu arabayla takla atmaya da başladık. Heh. Şurada insanlar var.
Biraz ortalı ama. O birisi Chevrolet oldu, birisi duman bakıyor. Güzel. Şu duman bakan kesin küçük. Şurada bir tane adam var. Bak normalde sağ yukarı falan vermesi lazım. Gel buraya. Bu büyük ihtimal 8 level ha. Gel. Gel. Hadi.
Turn around when it is safe to do so.
Ya bu oyun benim kaybetmem için her şeyi yapıyor ya. Ya bu alanın yani lan yürü git. Ya abi bir yürü git zaten şeysin sen ya. Aga gidiyor 4 level adam geliyor bana çarpıyor. Beni engelliyor ya. Ben bu adamı nasıl yeneyim? Bir de taş var, taşa çarpayım tamam olsun.
In 400 meters, turn right.
Hadi lan siz ikiniz çarpışıyorsunuz hadi. Taş. Geçiyorum galiba onu. Ha, bir ihtimal. Taş maş. Önünde taş var. Aa, taşa çarptı. Oh. Of, iyi yırttık ha. Vallahi gidiyordu oyun. Ben de 4 level olsam onun yaptığını yapardım da. Ya bu oyun var ya yani. Abi yendik o sıkıntı yok. Of Metro. Ya Metro iyiydi. Şurada bir iki kişi var. Bak normalde burada başlasam sağa verecek. %100 sağ. Şurada bir kişi var, onu alacağım. Kaçıyor o da. İyi de kaçıyor. Benden hızlı. Uhu. Dağda adam var. Şey, güzel şekilde bitirdik. Şurada bir adam var. Aa Ferrari. Hadi en sevdiğim. Hadi al onu. Al.
In 200 meters, turn left.
Ya abi.
100 meters, turn left.
Sen niye durdun ki? Önümde durdu ya.
Turn around when it is safe to do so.
Lütfen izin ver. Şöyle geçeyim. Çarpmadı ha. Helal olsun. <laughs> Çarptı. Buradan bir yerden yukarı çıkmam lazım. Ha da buradan çıkarım. Hadi lan bir Ford'un Honigan'ını verirsen. Ha, taklattık. O yani 7 level olduğu için bırakmaz da o çarpmasaydı alabilirdi. Çirkefçe ya işte. Kendi çirkefliği. <laughs> Metto'nun ağa gitti bağı kaldı ya. <laughs> İşte bu. Ya bakın bununla finale gidili. Hiç sorun değil. Gelme. Sen 8 level olacaksın. Seni yeneyim ben. Evet, seni kesin yeneyim. Evet. 8 level ne olacağını... Aha tamam. Gel.
In 200 meters, turn left.
O benden daha iyi ha burada.
Recalculating route.
Ama çarptı. Valla ben de çarpabilirim. Çarptı.
Turn left.
Ben de çarpabilirdim. Çarptım. Bir daha çarpmaya kaldırmaz bu araba. Bir yarış. Ve finishim. Ne verecek çok merak ediyorum ondan. Funko verdi. Al. Aldım. Son anda aldım. Çünkü bu yarış büyük ihtimal böyle başlayacak arkadaşlar. Böyle gideceğiz. Otobana bağlandıktan sonrası zaten kolay. Sağa doğru git. 3 sürücü kaldı diyor. 4 kişi var haritada. Ha. Başka bir şey iptal olacak zaten ya. Yok yarışmayacağım mı?
Büyük mü üçümüz de onuz arkadaşlar. O yüzden bekliyoruz şu anda. Finali bekliyoruz. Ben şöyle hemen döneceğim. Ya büyük mü arkadaşlar? Şurada bir yerde bitecek de. Şuradan otobana bağlanırım ya. İkisi de arkamda. Hadi daha gelin yanıma. Oo, Honigan birisi. Hadi erken çıkacak o. Erken çıktı. Go. Bir yerden otobana girmem lazım. <laughs> Ama bu dönmüyor ki.
Turn around when it is safe to do so.
Dön dön. Hadi lan.
Recalculating.
<laughs> Ya düz düz düz.
400 meters. Turn left.
Heh, takla attık. Aa, atmadık, güzel. Aa, çarpmış lan o. O çarpmış da. Ben neye gidiyorum ben? Aha, ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> Uçarak bitti. <laughs> Eleyici. Uzun zamandan beri ilk defa be. Oh. Şu bir 5 saniye izlemem lazım. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağlıklı günler, <laughs> güler yüzler dileğimle. Hoşça kalın.